Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacaktık ya? Şaka şaka. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber azara benzer bir uygulama yükledim. Bu uygulama da böyle bir şey işte. Bu uygulama çok güzel arkadaşlar. Hiç erkeğe çıkmıyor. Hep kız çıkıyor arkadaşlar. Ya burada saçım da güzel oldu değil mi? Neyse arkadaşlar, videoyu uzatmadan geçiyorum. Sen Mustafa, sen bu videoyu izliyorsan kanalıma tam 15.000 like bekliyorum. Sizden de şöyle bir poz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Şimdi ne diyor bize? Ara diyor. Biz ara diyoruz ve arıyoruz. Bastık. Must play, must play, must play, must play. Sen çok yabancı ülke dilim vardır da şöyle bir kalp yapalım. 54 altınımız var. Şimdi biz bekliyoruz. Aha, biz bir kız arıyor arkadaşlar. Allah'ım, basıyorum da. Kız mıdır nedir ya? Hay Allah'ım.
Şuna bir merhaba diyelim. Dur öyle de yapmayalım. Şuradan çık. Şöyle bakalım. Türk kadınlar da vardı video çekmeden önce. Şimdi neyse güzel bir tane bulalım. Şunu desem ama bu benden bayağı şey ya. Neyse mesaj yazalım. Buradan. Merhaba dedik. Hay Allah'ım yine buraya geldi. Olmuyor galiba. Merhaba. Sesli kayıttan yapıyorum şu an. Bir video çekiyorum. Adın galiba Joasi, bilmiyorum işte öyle. Kesin o da elmas isteyecek. Buna da bir merhaba diyelim. Arkadaşlar bu beni sinir etti. Evet arkadaşlar, yeni bir uygulama yüklüyorum. Şu an burada gördüğünüz gibi yeni bir uygulama yüklenmek üzeredir. Ben sizi bekletmeden geçerim videoya. Siz rahat olun. Arkadaşlar bu arada bir şey daha da söyleyecektim. Mustafa kuzenimle bir şey yapacağız böyle. Bir dakika. Mustafa kuzenim şimdi ben ve o, yani ben ve o askeriye çıkacağız. Yani böyle büyük terli menli aksiyon olacak. Buna 100.000 like bekliyorum. Evet arkadaşlar, kurulmuştur. Biz böyle kura basıyoruz. Tamamdır. Yükle diyoruz. Ve burada yükleniyor arkadaşlar. Burada yükleniyor. Cafe diye bir şey. Galiba sohbet, çünkü kafede çok sohbet olunur ya. Zaten ben de kahveyi severim. Arkadaşlar bu arada saat gecenin 3'ü. Telefonu annemden yüz taramalı aldım. Ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Bakalım biraz. Neyse surat gösteriyor. Ne yapayım ben surat? At gidelim. İsim. Şimdi gerçek ismim Kerim ama ben şimdi havalı olduğum için bir Mert koyalım. Mert koyalım. Devam et dedik. Şimdi İzin ver diyoruz. Tamam. Tamam. Bir dakika. Heh. Başlamak için deniyor. Başlamak için dokun. Biz dokunalım. Dünya dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bizi başka bir yere götürdü. Buna bir merhaba diyelim tekrardan. Merhaba. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Aşağıdan abone olmayı, kanalıma like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.